Ümit Özdağ biraz önce de söylediğim gibi bu PKK ile yürüttükleri yeni açılım pazarlıkları sırasında bunu topluma anlatmasın diye hapse atılmış bir siyasetçidir. Çünkü aslına bakarsan bugün oylarının %7, %8 seviyelerine falan çıktığı söyleniyor Zafer Partisi'nin.
Anketlerde öyle geliyor.
Muhtemelen de öyle olacaktı. Hızlı bir tırmanış söz konusu ama oyundan bağımsız olarak söylüyorum.
Gazeteci Yılmaz Özdil hakkında soruşturma açıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamaya göre Özdil'in sosyal medya hesabından Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni hedef alan aşağılayıcı nitelikteki paylaşım nedeniyle soruşturma başlattı.
Heyecanla takip ediliyor. Bunu şu anlamda da söylüyorum. Mesela CHP kurultay yaptı. Değil mi? Televizyonlar canlı yayın vesaire verdi. Reytinglere bakıyorsun.
Başsavcılığın konuyla ilgili açıklamasında Yılmaz Özdil şahıs hakkında bugün kullanmış olduğu sosyal medya hesabından Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni hedef alan aşağılayıcı nitelikteki paylaşım nedeniyle Türk Ceza Kanunu madde 301 uyarınca resen soruşturma başlatılmıştır. Kamuoyunun bilgisine duyurulur ifadeleri kullanıldı.
Çok meraklı bir şekilde takip ediyor. Bence ana muhalefet partisi görevini üstlendiği için ve şu anda Türkiye'nin en önemli beka sorunlarından biri Türkiye'nin bölünüp bölünmeyeceği söz konusu olduğu için, Güneydoğu Kürt meselesi söz konusu olduğu için Ümit Özdağ hapse atılma sebebidir diye düşünüyorum.
Türk Ceza Kanunu'nun 301. maddesi Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, kurumlarını veya organlarını alenen aşağılamaya suç sayıyor. Madde kapsamında 6 aydan 2 yıla yakın hapis cezası ile yargılanabiliyor. 2008 yılında yapılan bir düzenlemeyle maddenin uygulaması Adalet Bakanlığı'nın iznine bağlandı. Aynı düzenlemeyle Türklüğü aşağılamak ifadesi Türk milletini aşağılamak şeklinde değiştirilmişti.
Vali diyor ki ben valiyim, talimat ver. Sen kimsin ya? Sen kimsin kardeşim? Sen benim çocuğumu dövme hakkını nereden alıyorsun?